Vura vura. Hem İstanbul'da hem burada. Biz
Mücadelenin hakemi Halil Atlar, Ahmet Genç, Osman Özpaşa hakem dörtlüsü ve Ahmet Saka saha komiseri. Tremeşeli Holding Dumlupınar etkili gelişen atakta sonuç bulamıyor. Yine yükleniyor Tremeşeli. Topla hareketlenen Orhan giriyor, bakıyor, şutunu çekiyor ve topu ağlarla buluşturuyor. Orhan Kalaycı'nın on birinci dakikadaki golüyle Tremeşeli Holding Dumlupınar Gönyeli önünde bir sıfır galip duruma yükseliyor. Yağmur altında zaman zaman oynanan bir mücadele, gün boyunca yağan yağışın etkisiyle hafif ağırlaşan bir zemin ve kaleci Remzi Reylan'ın çaresizliği. Son dönemin başarılı takımı Gönyeli kalesinde golü gördükten sonra yükleniyor. Male, Male yerde, gözler hakemde, karar devam. Burada ikinci bir hareket, burada da devam. Yine yükleniyor Gönyeli. İki oyuncu yerde. Hakem oyunu şimdi durduruyor. Orta ceza sahasına. Dikkatle izliyoruz. Sert vuruş. Remzi Reyla. Hayır diyor. Beraberlik arayışları, ceza sahası içi gol pozisyonu akıl almaz bir fırsat kaçıyor. Alihan Doğan'dan dönen top dışarıya. Çıkarken kaptırıldı. Mükemmel bir ara pası. Ceza sahası içi ve ikinci gol. Mert Güçlücan otuz altıda iki sıfır diyor. Mert Güçlücan'la çok rahatlıyor Tremeşeli Holding Dumlupınar. Friki kullanılacak. Ceza sahasına top direkte döndü. Devamı akıl almaz bir top dışarı gidiyor. Bomboş kaleye gönderilemiyor top. Mert bıraktı. İkili mücadele. Sarı kart. Orta ceza sahasına Dukara indirdi. Arkadan müdahale, penaltı. Yardımcı hakeme itirazlar var. Karşılıklı tartışmalar var. Sinirlerin gerildiği anlar. Kırmızı kart. İbrahim Çıdamlı çok öfkeli. Çıdamlı oyundan atılıyor.
Hüseyin Eyüpler Çıdamlı'yı oyundan attıktan sonra kenara gidiyor ve kenar yönetime de bir kırmızı kart gösteriyor. Dördüncü hakemle konuşmalar, arka arkaya kırmızı kartlar. Burada çalan düdük, penaltı Dukara, Dukara ve iki bir. Gönyeli bu golle umutlanıyor. Dukara'nın golü. Dakika kırk beş, ilk yarı biterken Gönyeli farkı bire indiriyor. Görüntüler maçın ikinci yarısından. Ters bir kafa, mükemmel bir kurtarış. Remzi Rıylı gole izin vermiyor. Yine geliyor ev sahibi Osman'la. Osman'ın ortası. Uzak taraf yarım vole, yine Remzi. Remzi adeta kalesinde büyüyor, devleşiyor, direğe takılıyor ama gol olmuyor. Ceza sahasına orta, sert bir vuruş yine Remzi. Mert'e de geçit yok. Remzi panter oldu kalede. Klas hareketler, free kick. Tehlikeli bir nokta. Dikkatle izliyoruz. Bu kez Remzi çaresiz. üç bir Osman Şanverdi. Dakika elli dokuz. Bebeto selamı. bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası'nda Bebeto böyle selamlamıştı gol sonrasında tribünleri. Uzun bir top. Arka alan ikiye bir yakalanıyor savunma. Gol şansı çizgiden çıkıyor. Tremeşeli Holding Dumlupınar adeta yarım düzine gol kaçırıyor. Mahmut İğneci çizgiden çıkarttı. Yine geliyor. Mert Güçlücan yerde kalk diyor hakem. Mert penaltı bekledi. Pozisyon bu. Müdahaleyi yapan Mahmut İğneci. Orta ceza sahasına Plase Reyla. Atak devam ediyor. Tremeşeli çok adamla geliyor. Bütün hatlarıyla zorluyor. Burada penaltı beklentisi ve karar penaltı. Zorladı Mehmet Altın adeta. Penaltıyı aldı. Müdahale Hasan Kanlı. Penaltı vuruşu kullanılacak. Mehmet Altın ve gol. Skor dört bir. Mehmet Altın'ın golü.
Top ve kaleci farklı köşelerde. Golden sonra savunma hatası, çıkamıyor. Male skoru belirliyor doksanda. Male'nin golü. Tremeşeli Holding Dumlupınar dört, Gönyeli iki, gol Lacı Male.